Türkiye'de sadece Sivas'ta yetişiyor ve görenleri hayrete düşürüyor. Yiğidoların dev lahanaları büyüklüğüyle ve ağırlığıyla Guinness Rekorlar kitabına girmeye aday. Arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Mehmet Şahin Sivas'a gitti. Hem tarlada hem de tezgahta ata tohumu dev lahanaların sırrını çiftçilere sordu.
Bu arkadaşın adı ne?
Bu da dev lahana.
Demek ki gübre çok vermişler de ondan büyük olmuş. Abi Sivas'ın meşhur lahanası böyle olur.
Bu şifadır yeğenim, şeker gibidir.
Bu iki yüz üç yüz seneden eyle gelme.
Lahana Sivas'tan, ilahana Sivas'tan, lahanalar böbrek ya, böbrek ya, böbrek, böbrek, böbrek ya.
Şu anda ne beni ne de yanımdakini görebiliyorsunuz. Sadece sesimi duyabiliyorsunuz. Tek sebebi ise işte bu dev lahana, devasa lahana. Bunlar maket değiller, gerçek lahanalar, organik lahanalar. Sivas'ın dev lahanası, onların deyimiyle ilahanası ve yüz yıl aşkın süredir ata tohumuyla Sivas topraklarında yetiştirilmeye devam ediyor.
Roberto Carlos ve Robinho bunu lahanadan yediler.
Bu maket mi?
Maket değil bu, orijinal.
Heykel değil.
Heykel de değil.
Bal mumu değil.
Bal mumu da değil. Sivas lahanası. Ayıtlanmış hali bu, bu şekil on beş on altı kilo geliyor. Ayıtlanmamış hali otuz beş kırk kiloya. Ata tohumu şu anda Sivas'ta beş altı tane çiftçimizde ve reçberimizde kaldı.
yüz elli yıllık yapar mı?
yüz yıllık diyelim biz ona.
Fenni gübre yok, doğal.
Yerini seviyor demek ki.
İşte bu kocaman lahanaların şu anda tarlasındayız. Arkamdaki ekip babalarının, dedelerinin yaptığı işi yapmaya devam ediyorlar. Çünkü onlar babalarından, dedelerinden gelen bu lahananın tohumlarına göz bebeği gibi bakıyorlar.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay.
Gözümüz gibi bakıyoruz biz. Kuyu eşeriz, koklarımızı kuyularız, tohumumuzu alır kurudur içeriye atarız biz. Bunun cinsini kaybetti mi daha bulamam ki.
Olmaz abi, bize hormon mormon olmaz.
Usta benim yemeği verin de ben gideyim.
Yok ustam gidemezsin ya. Bu lahanayı yükleyeceksin sen burada.
Kaçın abi. Başka tezgah mı?
Başka tezgah.
Koşa koşa mı?
Koşa koşa.
Güç yeter mi?
Evet yeter.
Koşmaya başladı bile. Bakalım, bakalım yetişebilecek mi? Koştu, bıraktı.
Şifa niyetine organik, inorganik, iri.
Bir oturuşta bunu yer misin?
Yok. sekiz on kişilik aileye yeter.
Lahana şu anda tartının üzerinde, ancak tartıya o kadar büyük geldi ki onu da kapattı. Belki de tartının onu değil, onun tartıyı tartması lazım.
Eski yerli tohum olduğundan Ondan büyük yani.
Bundan ne yapılır en güzel?
Dolma dolduracağım, sarma sarıp yiyeceğim.
Yanında da yoğurdu, pezik turşusu var.
Güzel olur mu?
Güzel olur. Eti de yanında olursa yama yanında yat.
Turşu yapıyor.
Bu soğuğu yedikçe gevrekleşir ve turşusu güzel olur. Hafif pul biber atacaksın, çıkaracaksın bulgur pilavının yanında yiyeceksin.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Bırak ben beni vuram.